Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün Gaziemir Aktepe'deyim. Arkadaşlar bugün bir dostumun yanındayım. Dostumun kuşları fazla çıkartıyor. Ama aldığımız kuşların çoğu iyi anlatacak şimdi size hangi kuşlar kim olduğunu. Beyler bugün fazla kuş almadık. 13 tane falan aldık galiba. 13 tane 14 tane böyle bir şey var.
Aynen.
13 tane kuş var galiba. 2, 4. Aynen 13 tane falan var galiba arkadaşlar. Kuşların hepsi güzel. Hazır kuşlar var içinde, şu anda dönüşü hazır olanlar var. Daha bir tane iki tane yavru var genç. Diğerlerinin çoğusu dönüyor. 2-3 tane damızlık var arkadaşlar. Kuşların hepsi güzel kuşlar. Bindirme kuşları, karşı kuşu da var, bonkör kuşu da var aralarında. Ben izledim hepsini. Kamera çekmeye çalıştık ama yakalayamadık arkadaşlar. Beyler bu kuşlar akşam mezatta olacak. Mezatçı Erhan Polat YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın. YouTube'da canlı yayında olacağız akşam arkadaşlar. İnşallah alanlar memnun kalacak. Kuşlar mesafeli gidiyor. Şimdi kuşların sahibi kardeşim anlatacak kuşları. Olcay Dağdelen'in yanındayız beyler. Aktepe'deyiz. Olcay kardeşimizin kuşları. Olcay anlatsın size kuşları. Olcay selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. Hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sizler iyiyseniz biz de iyiyiz.
Allah razı olsun Olcay.
Arkadaşlar ben
Kuşları böyle göstererek anlatalım istiyorsan sen.
şöyle söyleyeyim.
Evet.
Güvercinlerimiz yani uzun yıllar sonucu çıkan kuşların soylarından zaten hep belli adamların, belli insanların kuşlarına dayanıyor. Ben şimdi isim vererek yani reklam yapmak istemiyorum ama Eren kardeşim illa duymak isterse, söylemek isterse Eren kardeşime söyleyeceğim.
Gölgeye gel sen böyle. Bak.
Bir kol bir kanat kuşların içerisinde Şerafettin abinin erkek var. Bergama'dan bir kol var. Bir de Görece'de Salih abi dediğimiz bir abimiz var. Güzel kuşlar. O Salih abinin kuşlarında soyundan geliyor. Mesela işlerinde bir çakal erkeğimiz var. Hazır dönüşlü, çok güzel.
Evet izledim ben, beğendim.
Bunun yanı sıra vereceğim yine benim inat dişi diye uçurduğum kuşun yavrusudur bu. Bu güvercin hazır mesafeye gidiyor. Hani aynen öyle kardeşim.
Tarçınlı mı?
Bunun yanı sıra bizim
Şu tarçınlı. Evet, bol tarçınlı. Bakın arkadaşlar bu mesafeye gidiyormuş arkadaşlar.
meşhur boyk erkek dediğimiz erkeğin oğludur bu. Bunun şuraya göstereyim. Bu kuşu biz evet.
Bir ayağı beyler, ayak bilekten kesik beyler.
Yani çiftlemede yavrulama hiçbir sıkıntı yok. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz.
Bir kol ak kol, tarçınlı bir erkek o da.
Ve dönüşlüdür kendisi. Hazır güvercindir. Bu kuşu kaçırdık, tutuyorlar. Markayı çıkaramadıkları için ayağını kesiyorlar arkadaşlar.
Allah Allah.
Ve bu kuşun ahını alan adam, açık ve net söylüyorum, şu an cezaevinde.
Çünkü ben çok üzülmüştüm.
Bunlar abi.
Bu kuşu da böyle görünce bugün dünya yarın ahiret dedik.
Bu erkek beyler. Bu erkek ayağını kesmiş ama ayağına basıyor yani, çökmüyor yere. Eşlemede yavrulamada sıkıntı var mı?
Ya hiçbir şey. Hayır hayır kesinlikle.
Yok değil mi?
Kesinlikle birader. Hiçbir sıkıntı yok. Yine bizim uzun dönen inat dişinin, bakın ben özellikle belirtmeye çalışıyorum. İnat dişinin annesinden çıkan kuş. Bu güvercin de hazırdır.
Şu değil mi abi?
Aynen kardeşim.
Şu beyler, şu dişi hazırmış arkadaşlar. Böyle bir akkol bir dişi. Bu da hazır. Mesafe falan nasıl bunda?
Orta segment öyle yani abartmaya gerek yok arkadaşlar. Canlı hayvanın ya şeyi olmaz.
Kaç metreden tahminen?
Hani ben size şunu söyleyeyim. Bir güvercinde maksimum en temiz şekilde izleyeceğin 7-8 metredir diyelim. Hani üzerine gider ama eksik döner hayvan.
Evet.
Bu sefer hani daireyi tamamlamaz.
Evet.
Ha, benim uzun dönem kuşların yavruları var. Mesafeye giden de var. O ayrı bir zevk. O ayrı bir heyecan. Baktığınızda hani ben 10 metrenin üzerinde bir dönüş izledim. Bindirmeden İnşallah nasip olur da alan arkadaş da ayar eder, eşler.
Bu dişiden mi izledin?
Ayar eder, eşler.
Bu dişiden mi izledin?
Tarçınlı. Tarçınlı böyle.
Tarçınlıdan.
He. Nereye koyduk?
Hangisi?
Şu tarçınlı erkek.
Şu. Çakalın yanındaki beyler.
Bu ikisi zaten aynı familyaya dayanıyor.
10 metreden fazla 10 metreden fazla dönüş izledim diyor Olcay bunlar arkadaşlar.
Çakalla beraber.
Şu erkekten. Bakın bol tarçınlı bir erkek.
Çakal erkeği de gösterebilirsin.
Evet, çakal da çok bonkör. İki kanada dönüyor galiba bu değil mi çakal?
Yani birbirine yakınlar kardeşim.
Beyler bu çakal da bonkör dönüyor. 4-5 metresi var bunun, gördük burada.
Arkadaşlar dün gece bu arkadaşın babasını Demirci Fatih dedim kardeşim gece saat 1'e kadar uğraştık uğraştık.
<laughs> Benden önce davrandı galiba.
Babasını benden aldı artık, ben hediye babında sayıyorum zaten, rakam konuşmak istemiyorum.
Ah Fatih ha, ekmeğimize taş koydun. Bizden önce davrandın Fatih.
Güzel bir erkek, hani detaylı bilgi almak isteyen yine Fatih'ten tekrar şey yapabilir, konuşabilir. Fatih Eryiğit zaten benim kuşları
İyi bir kuşçu Fatih arkadaşlar. Fatih de iyi bir kuşçu.
bilen bir insan. Bildiği için zaten erkeği benden istedi. Ben de kıyamadım. Arkadaşım zaten olabilir dedim. Ve o erkeğin söylemiş olduğum 3 kuş o erkeğin öz, öz ve öz, biri torunu, ikisi de oğludur.
Buradakilerden hangi şimdi onlara gösterelim abi.
Aynen.
Çakal bir galiba.
Bak bu torunu, bu tarçınlı torunu, çakal erkek oğlu, topal erkek oğlu.
Öten tarçınlı. Çakal erkek oğlu. Topal erkek de oğlu. Şu değil mi?
Aynen kardeşim.
Beyler. Kuş ayağına basıyor.
Hani arkadaşlar ben şey yapmak istemiyorum. Onun bu topal erkeğin bir kardeşini iyi rakamlara verdim yani ben. Havada verdim bir de.
Topal'ın ilk kardeşini verdim diyorsun. Hazır dönüş kaç tane daha biz hep tam sayalım onları.
Abi hazırdır. Söyleyeyim kardeşim.
Göz.
Tekrar başa dönüyorum. Bak çakal erkek 1.
Çakal bir beyler şu.
Şu tarçınlı 2.
Şu tarçınlı beyler, bol tarçınlı 2.
2. Bu görmüş olduğun geçmeli, işlemeli olan dişi.
Şu kaplamalı dişi beyler, köşedeki kolonun yanındaki 3.
Aynen, aynen. 3. Topal erkek 4.
Topal erkek 4 hazır dönüşlü.
Bir de bu galaça var. Bu galaça var.
Bir de şu galaça beyler.
Bu galaça var. Onu da verebilirim.
Göğsü boyalı beyler bu galaça. Bu da hazır dönüşlü. Doğru mu abi?
Evet kardeşim. Alacaksın, eş edeceksin, uçuracaksın.
Şu.
Güzel bir tarçınlı. Yine Erhan kardeşime burada uçurduğum bir tarçınlı erkeğim var. Boş geçmeyen ama Erhan'ın nasip oldu.
Evet.
Sıktı sıktı geldi.
Beyler bu da çok güzel.
<laughs> Onun oğlu bu.
Bindirmeden mi? Bindirmeden mi bu?
Bindirme sıkarına çok uzun gidiyor. Yani herkesi mutlu eder. Ben hani işte diyorum yani canlı hayvanın şeyi olmaz. Biz altında izledik, gördük, gördüğümüzü anlatıyoruz Erhan kardeşimize. Nasip olan da alır uçurur. İzler yani. Diyecek başka bir şey yok. Hayırlısı olsun herkese.
Allah razı olsun. 6 tane saydık galiba değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane saydık.
Yani
Bir de 2 tane genç yavru var. Şu genç yavrular. Şu genç kaplamalı.
söyleyeyim. Bu görmüş olduğunuz akkol yavru büyüyecek. Nasip olursa alan arkadaş uçursun. Kefilim, kendim kefilim. Kuşumu beğenmedi bana geri getirsin. Bakın özellikle söylüyorum, yanında babası var. Makaslı kart erkek.
Babası da bu beyler, makazlı.
Babası da var.
Plakalı bir erkek.
Babası bu.
Maşallah. Babasını da aldık.
Annesi de benim çok sevdiğim bir abime hediye verdim. Yavru alacağım dedi. Güzel bir güvercin. İnat dişinin öz kızı.
Evet, dişinin öz kızı. Diğer yavru. Şurada bir tane daha var. Bak tarçın erkek ötüyor. İki yavru var zaten kuşun arasında.
Burada şu yavrudan bahsedeyim sana. Onu şey yaptım.
Ha şu da yavru. 3 taneymiş. Bunu
İki yavru var. Erhan, iki tane yavru var. Bir o, bir de bu var.
ha 2 tane doğru, aynen yer değiştirmiş.
Arkadaşlar benim şöyle söyleyeyim. Bu görmüş olduğunuz yavru Şerafettin abinin bende yan boyun erkek dediğimiz bir erkek var.
Yan boyunun eserli
Hemen göstereyim, onları da görün. Yan boyun dediğim kart erkeği.
göster abi plakasında insanlar, senin tanıyanlar biliyor, Aktepe'de tanımayanlar da var yani, şeffaf olalım.
Evet.
Göster babasının annesini.
Hemen yuvada bakın.
Göster abi plakasını çıkar gösterelim abi.
Bakın şöyle söyleyeyim. Yan boyun erkek dediğimiz erkek bu. Bu erkek 5 senedir böyle.
Beyler. 5 senedir. Bakın be.
Ayağındaki markaya da bakabilirsiniz.
Dur abi.
Zaten yedi.
Evet, Gaziemir'in eski plak, Şerafettin eski plakalarından bu galiba.
Gaziemir Şero. Görüyor musun? Hemen devam edersen.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kameradan şöyle yakalayayım. Beyler bakın. Gaziemir Şere yazıyor. Kuşun plakasında beyler. 10.01 numaranın sonu. Gaziemir'in Şerafettin abiden sen bir de kendin mi aldın bunu olacak?
Aynen. Hayır. Benim bir arkadaşım vardı Gaziemir'de.
Evet.
Bu arkadaşım ondan parayla satın alıyor. Sonra paraya sıkışıyor. Kuşçuluğu bırakacağım diyor. Ben de ondan para karşılığında kendim alıyorum.
Kuşların şöyle söyleyeyim. O görmüş olduğunuz erkeğin bir kanadı pal.
Pallardan mı aldı? Evet.
Yani gelen geldisi kan olarak söylüyorum. Palgalaça dönen palgalaça, uzun dönen palgalaça dişinin öz oğlu. Bir taraftan Alo'nun sazlı erkek giriyor. Öbür taraftan da yaratıklar dayanıyor.
Evet.
<clears throat> Böyle bir erkek. Onu da aynen onu da yine Şerafettin abinin palgalaça erkeğin bir oğlu vardı bende.
Üç kandan çıkma yani bu erkek. Evet.
O kuşlara eş ediyorum. Yine Şerafettin abinin dişi var. Ona eş ediyorum.
Evet.
Ondan çıkan bu elifli dişi çekiyorum. Bunlardan da bu çıkıyor abi.
Yani bu Şerafettin abinin kuşlarına dayanıyor. Şu kaplamalı. Çok güzel bir kuş olacak diyorsun bu gençe.
Aynen öyle.
Dişilik galiba.
Yani uçuyor. Hazır zaten. Pire gibidir kendisi. Eş aldım Allah'ın izniyle zaten bakın palgalaça pala dönmeye başladı o.
Aynen. Pal galatça beyler. Kuş pal kaplamalı.
Çini pal gibi olacak. Tarçınlının böyle şeye maviye yakın tonu.
Evet.
Yani özlerini vermeye başladı.
Babasını gördünüz beyler. Babası çift tane de Şerafettin GAZİEMİR Şero yazıyor plakada. Eski plakası. Eserli bir erkek ama eşlemede sıkıntı yokmuş.
Yani hayır, onun direkt zaten şeyi oluyor bu.
Yavru alıyor.
Yakın yani torunu oluyor diyelim.
Aynen.
Öz kanı olarak dayanıyor. Oğlunu da göstereyim istiyorsan. Yani çıktı babasını göstereyim sizlere.
Evet.
Arkadaşlar babası bu erkek. Şöyle söyleyeyim size. Benim uzun dönem bir güvercinim var. Hani rakam söylemek istemiyorum, abartmak istemiyorum ama ciddi bir mesafe var. Bu mesafeden mütevellit bunları ben çoğalttım. Bunun babası işte o yan boyu demiş olduğumuz erkek.
Şu muydu şu çıkardığın?
Aynen.
Şu.
Bunun babası yan boyun erkek. Yan boyundan da çıkan bu. Benim bolt erkeğin öz kardeşi.
Yan boy.
Uzun dönen erkeğin öz kardeşidir bu.
Evet.
Çok sevdiğimiz birkaç arkadaş var.
Bu yavru da onun yavrusu, doğru mu?
Aynen öyle kardeşim.
Beyler bu yavru çok ümitliyim diyor bu yavrudan. Bu yavrudan çok ümitli beyler. Bu kuşu yeni havaya göstereceğiz.
Annesi de bu. Annesi de bu kardeşim.
Annesi de bu.
Yine görün.
Bunu aldık mı biz?
Bizi aldın aldım verdim ben.
Evet, annesi de buymuş arkadaşlar.
Ben hani şey yapmak istemiyorum.
Şunu çok övdü beyler. Şu görüyorsunuz. Bunu çok övdü. Tarçınlı bir erkek.
Benim boyka erkek dediğim
Şu tarçınlıyı da çok övdü beyler. Şu tarçın da güzel bir tarçınlı beyler. Görüyorsunuz.
çakal erkek de iyi kardeşim.
Dönen çakal erkek de çok iyi beyler.
Çakal erkeği çek. Yani
Ben izledim çakal erkeği. Şu ayağı kesik olan da hazır beyler. Şu hazır.
eşleyip uçursunlar.
O yanındaki
Sazlı dişi şöyle söyleyeyim.
sazlı mı bu?
Sazlı dişinin öz kızı. Benim havadan aldığım sazlı dişinin öz kızı.
Ha, sazlı şunun öz kızı. Evet, şu dişi hazır beyler bize. Şu dişi hazır.
Ya biz kötü güvercin vermek istemiyoruz.
Arkadaşlar akşam YouTube'da olacak bunlar.
Alan arkadaş.
YouTube'dan canlı yayından Mezatçı Erhan Polat yazın, takip edin. Alan arkadaşlar hayrını görsün arkadaşlar. Olcay söylemek istediğin son bir şey var mı?
Yani tekrar tekrar söylüyorum. Canlı hayvanın hiçbir zaman iddiası olmaz. Biz gördüğümüzü anlattık, izlediğimizi anlattık. Altına giren insanlarız, pırıltı atan insanlarız. Biliyoruz, gördük, söyledik. Artık itimat edin diyorum. Yani başka bir şey söylemiyorum. Alıp uçurun. Erhan kardeşten de Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun. Arkadaşlar görüşmek üzere. Akşam mezatta olacak bu kuşlar. Mezatçı Erhan Polat YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın. İyi kuş isteyenler bunlar iyi kuş. Arkadaşlar Olcay'ı araştırın. GAZİEMİR Aktepe'den eşiniz dostunuz varsa sorun. Olcay Dağdelen diye. Burada iyi kuş uçuruyor. İyi hizmetler gösterdi arkadaşlar. İnsanlar <clears throat> geliyor gidiyor, kuşlarını izledi. Yani bilmiyorsanız araştırın, öyle alın. Kuşlar boş kuş değil arkadaşlar.
Ya zaten Gediz'de bu kuşların soylarından vardır. <laughs> İlla ki uçuran vardır. Daha önce beni arayıp abi nasıl bu kuş, dişi var mı elinde bize ver biz eş edelim diyen insanlar.
Kaçırdıklarından. Adamlar senden kuş tutuyorlar erkek. Bir de diyorlar bu kuşların dişinden var mı?
<laughs> Aynen.
Aynı kana gitmek için istiyorlar.
Aynen aynen. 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 Yani Allah vekil ya, ben iş bak benden yana hepsi helal hoş olsun ama ve lakin söylüyorum.
Duydunuz arkadaşlar.
Hani yapmayın abi, kuş sahibine yakışır. Altında bir emek var.
Aynen öyle.
O emeğin karşılığını bekleyen insanlar var. Yani göremedikten sonra ağlayanın malı başkasına yar olmaz.
Aynen öyle.
Sevgiler, saygılar herkese.
Allah razı olsun.
Selamlar olsun tekrar.
Sağ olun. Arkadaşlar görüşürüz. İyi günler herkese.